Zayıflamışsın kanka, kaslar gitmiş. Doğrudur kankim. Sen spor hocasısın galiba. Hocam doğrudur hocam. Hocam kaç tane şınav çekmemiz gerekiyor? Kaslar eriyince insanların kası mı gidiyor? Kas kaybedilen bir şey mi? Kanka bileğim ağrıyor. Şurası ağrıyor. Dokununca acıyor. O şeyle alakası yok. Senin yaptığın o aktiviteyle alakası yok. Bu farklı bir ağrı.
Abi iyi seviliyorsun, kralsın, adamsın. G T A beş ne zaman gireceksin?
G T A beş mi? <laughs> Bakalım inşallah yakın zamanda G T A beş planımız var. R P üzerine kurulacak. Bakalım planlıyoruz hala. Ananı sikeyim o ne ya? Kulağımı siktin ya cukka. Aremiz hoş geldin kanks. Oğlum zaten bizim hayatımız R P. Anladın mı? Size bir şey anlatayım mı? Bak ben bir ara Irak sınır kapısına değil bu sefer şeydeydim. Ee, tam şeyin oradaydım. Böyle Suriye tarafına yakın bir sınır kapısındaydım. Ama hangi sınır kapısı tam bilmiyorum. Ben diyeyim adamlar yirmi kişi, biz diyelim elli kişi. Ben bazukadayım. Bazukadayım derken ee, H S iki dört bin beş yüz altmış sekiz bin iki yüz tankın içindeyim. İki tane komuta merkezi, içi büyük, iki tane de kafası var. Kafası derken iki tane top atış mekanizması var. Kimsenin bilmediği özel tanklardan birindeyim. Baba dinle olaya bak. Ben bir şey sezdim tamam, dün akşam gece bir rüya gördüm. O bizim kampın içine uyumuştum, bir rüya gördüm. Rüyada şöyleydi. Ben o tankın içindeyken bir yerden düşman bir birim tarafından tankımıza bazuka gelecekti. Tam o bazuka gelirken ben uyandım. Tam o saatte dört civarıydı. Ben bakıyorum aynı tank ve aynı elemanlar. Astsubaylarla aynı tankın içindeyiz, beş kişiyiz. Saate bakıyorum. Bazukanın gelmesine var beş dakika. Komutanıma dedim ki tankı biraz sağ tarafa alabilir miyiz? Tankı sağ tarafa çektik ve adamlar tam o çektiğimiz noktaya bazukayla ateş yaparak tankı koruma altına aldım. Böyle bir şey olamaz. Donduk kaldık anasını sikeyim. Komutan dedi. La İslam dedi sen kain misin dedim ey komutan. Sen orada öyle şaka maka derken olayı siktik onları. Onlar ayrı zaten. Onlar anlatamam. Orası özel. Onları böyle eşeğin üstüne bindirip bir güzel onları ağıra götürüp güzel siktik onları.
Efe ne mal adamsın kanka ya.
Ya küçük söz var, küfür etme oğlum ya. Sen çok mu akıllısın sik kafa.
Silah aldı öldü amına.
Orospu çocuğu adam silah almış vuramıyor.
Ya oğlum oğlum çocuğa anasına da küfür etmezsin ya.
Hak etti ama.
La oğlum küçük çocuk ya.
Senin adın ne? Senin adın ne?
Ulan Ram, Rammus gibi konuşuyor la o da.
Bana ne?
Ya siktir git ne Rammus'u ya. Aynısını yapmaya çalışıyor. Orospu çocuğun teki bir tane Rizeli piç ya.
İşte onu o aynısı gibi çıkıyor sesi.
Amına koyduğun onu biz taklidini yapıyor bir de orospu çocuğu.
Yaz.
Ha siktir git lan yarra.
Yaz. Yaş kaç?
Ne lan?
Yaş kaç?
yirmi altı.
Sen ananı siktim oğlum. Bekle beni çıkışta.
Çıkışta ananı sikeyim ne yapayım onu?
Bekle beni, ekleyeceğim seni. Sana sikişi göstereceğim mi?
Tamam eklemezsen amcıksın.
Eklemezsem beni hadi.
Eklemezsen puşsun.
Eklemezsem beni hadi. Sen küçük çocuğu ben anasını küfür edeceğim.
Tamam lan.
Bak senin karı kriterin bu, anladın mı? Kriteriniz bu. Yaz oğlum sik analar, tamam mı? Senin onun anası görse yaz. Yaz.
Sen ne diyorsun lan?
Sen değil Efe, Efe.
Lan bir susun da oyunuza bakın lan.
Şu orospu çocuğuna küfür etsene. İyi Efe. Oğlum mal mısın? Ananı sikiyorlar.
Kanka ne uzattın ya Phoenix? Kanka ne uzattın? Tamam sus.
Efe direkt teşvik ettiler Efe.
Boş yapıyor ya.
Yazın anasına küfür etsene.
Boşu kes ya.
Efe'nin hoşuna gidiyor sikiş.
Ya sus artık sus.
Oğlum mütele beni amına soktum bu çocuğu.
Sus lan sus lan. Sus lan.
B var bir kişi.
Efe senin kalıbını sikeyim.
Adama niye küfür ediyorsun la?
Sana ne lan kardeşim benim lan?
Sikerim kardeşini.
Harbi seni ben kardeşini de sikeyim, seni de sikeyim, anneni de sikeyim senin ben.
Ya oğlum Allah belanızı versin ya. Acıyorum size ya. Allah Allah acıyorum ya. Oyun için mi ananı sikmedin kaldı ya. Sik anasını sik.
Senin ismi ne? Tamam sen bana bir isim versene, sen bana bir isim ver.
Babanım. Baban ismi ne? İsmail mi? Ben İsmail'im.
Ha ne oldu lan?
İsmail'im ben.
Ne oldu lan? Ne oldu oğlum?
Ne, ne, ne olabilir lan? Ne olabilir lan?
Azıcık cazı kes lan.
Oğlum iki kelime bir araya
Caz yapma.
Sağ sağ sağ.
getiremeyen adamsın. Oğlum bak benimle uğraşma. Bak sus oyununa odaklan, tamam mı?
Abi sussana.
Sesini.
Bak adam oyunda.
Oğlum bir susun lan.
Sesini kes.
Adam oyunda bak.
Lan bir sus.
Sesini kes.
Tamam hadi susuyoruz, tamam sakin.
Bir sus.
Tamam susuyoruz, sakin ol.
Ben bu malı susturdum ya gerizekalı.
Bir anan amına kadar yolun var ya. Bak susturmazsan ne hadisin. Yaz.
N T.
Senin yüzünden adam öldü orospu çocuğu.
Ya ben de seni an... <laughs> Amına kodum bunu oraya.
Daha iki dakika susun da oyunu yaklaşın.
Hacı abi özür dileriz ama küçük çocuğu savunmak durumundaydım.
Harbi kanka uzatmayın yani.
Bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim. Cidden kusura bakma. Tamam.
Böyle.
Barışalım yani.
Oğlum siktir et ya. Çocuktan özür dile, benden değil.
Tamam Efe. Efe ses ver. Efe.
Efe konuş Efe. <laughs>
Efe.
Efe. Bir ses ver Efe.
Siktir git diye. <laughs>
Efe anneni sikeyim Efe.
Peki diyorum ya. <laughs> Amına kodumun oğulları ya. Orospu çocukları tarafından istila altındayım.
Baba gerizekalı Efe. Baba baba. Baba baba eğime bak eğime.
Baba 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 ananı izle, babanı izle, baba baba. Babanı izle bak. Babam böyle şov yapıyor, babanı izle. Ananı sikeyim, o ne vurdu bana?
<laughs>
Sen ne kadar gerizekalı bir insansın ya.
Baban, baban öldü evlat.
Aptal.
Baban öldü baban.
Aptal.
Baban öldü baban.
Gel küçük çocuk gel. Gel.
Abi onun taklidini yap, oç taklidi yapıyorum ben de de
Ananı kim sikecek şimdi?
Gel.
buradan Talha'nın am.
La başlamayın lan gene bir susun.
Beyler harbi
Bana ne? Ya bak
Valla.
uzatmayın ya.
ben konuşmuyorum. Bak kendi bok atıyor bak garibi.
Kanka tamam konuşma bak konuşma.
Ben karışmıyorum. Bak Efe oğlum gel kardeşim.
Tamam konuşma.
Efe gel. Bak Efe gel buraya. Sen kafanı sikeyim bu arada. Amına kodumu salağı. Deminden beri konuşuyordu. Şimdi ağzını açmıyorsun.
Utandı abisi o.
Oğlum anana küfür ediyor. İnsan savunmaz mı?
Ya mal Phoenix. Mal Phoenix ya.
Ya Efe Efe. Lan desene Efe versene.
İslam abi bu orospu çocukları sanatını yönet bilerek yapıyorlardı.
Ya Efe çok kötüsün.
Hoca selamun aleyküm.
Ya beyler çok kötüsünüz harbiden.
La anasına küfür etme bak.
Anasını sikeyim Efe.
Sakin ol. La oğlum bak. Çocuğa yavaş.
Efe. Anasını sikeyim.
Bak oğlum çocuğa niye anasını sikiyorsun? Efe oğlum gerizekalı mısın? Yavaş oyna. Babana şey.
Abi yetişin artık B'ye be. Solunda solunda arkanda.
Vuuu. Gördün mü ejder? Ejderha gördün mü? <laughs> Ananı amına yürüsün ha.
Bak işte ben küfürü kestim sen
Kanka
Ben sana demedim,
yazacaksın.
bak gerek yok işte böyle şeylere.
sana demedim. Bak sana deme, adama dedim onu, sana değil. Üstüne alınma. Bak üstüne alınma.
İyi tamam.
Yazık üstüne alındı. Demek ki giriyor. <laughs> Amına kodum sala. Ben anlamadım ki bu lane orospu çocuğu mu hiç kimsece.
B.
Efe adam burada. Kan orada. Efe mikrofonu açsana. Aç çıkarım oyundan.
B kurdular.
Çıkıyorum oyundan ya. Bay bay. Hesaba giriş yapabilir misin? Sarmadı oyun. Sikerim Efe'yle mi oynatacağım? Çocuk çocuğa zamanım yok. Şimdi oynasın sikimle. <laughs> Kaan maç sarmıyor. Bir hesap da alabilir miyim? <laughs> Ya böyle skin'i mikini var mı ya? Bana skin hesap lazım. Kanka o maç win zaten sıkıldım anladın mı? Maç böyle Efe mikrofon açsaydı şey yapacaktım ama açmadı yani bana skin'i kaldırdı. Ben de ona skin'i dersin cihazı verdim. <sighs> dört K kamera nerede? Hmm. <laughs> Ya kanka ben bunu demekten sıkıldım, sen yazmaktan sıkılmadın. Gerçekten bravo derken maç buldum.
Merhaba.
Malamına koyun mu dedi. Tövbe tövbe ben, ben asmadım onu. Biri sikiyor herhalde bunu ama. Oğlum bir, ya, ya biri, biri sikiyor ya da bilmiyorum <laughs> bir şey yaşıyor bu orospu çocuk. Bak gülerseniz gerçekten çıkarım.
Tamam tamam konuşma hadi oyna.
Tamam canım benimle. Bak benimle bana kaptan diyeceksiniz. Kaptan. Büyük kaptan.
Siktir git.
Çıkıyorum abi anasını sikeyim böyle oyunu. Çıkıyorum. Çıktım ah. Siktir ah siktir öyle gidiyorum. Abi hesap da alabilir miyim? Çoluk çocuğa ayıracak zamanım yok.
Biz burada götümüzü yırtalım. Bir mücadele içine girelim. Bir roundda on tane kill alalım. Adam siktir yazıyor. Adam siktir yazıyor. Ekol orçlar. Bana göre bir insan bir malını paylaşmıyorsa, bir şeyini vermiyorsa birine, o adam bana göre bencildir oğlum. Paracıdır yani. Zaten zenginlerin yarısına atsa böyle. Adam gidip bir lirasını bile vermez. Ama karıya dünyayı verir. Karıya dünyayı verir. Adamı gördüm. Adama burada.
Beyler benim oyundan çıkmam lazım. Çok özür diliyorum.
Şimdi bir mesela bu ne?
Canı sağ olsun.
Woohoo! Makina! O bir makina!
Ulan sen öyle dediğin için oyundan çıkmıyorum lan. Şaka yap.
Woohoo! O ne oğlum orospu? Orospu oğlu orospu. Sen kimsin lan?
Kim o canın sağ olsun diyen?
Ben kanka ne oldu? Oyuncu mu en nihayetinde ne olacak?
Adamsın kanka sen.
Kanka siktir git, çıkıyorsan çık oyundan.
Ayıp değil mi ya? Top kahraman.
Kanka yani niye? Kendi acındırmana göre siktir et oyna ya.
Oo, şiveyi taklit mi yapıyorsun yoksa cidden öyle mi konuşuyorsun?
Taklit. Ben aslında Sivaslıyım. Sivas köpeklerim var.
Sen şey değil misin lan? Neydi o yayıncı?
Rammus elli üç, Rammus elli üç. Harbiden ne acaba?
Aynen.
Ananı sikim. Ağız tadıyla oyun oynayamıyorum. Böyle bir şey olamaz ya. Acil yeni bir hesap lazım. Ben konuşmayayım, tamam mı? Şöyle yapayım mı? Hmm. Hmm. Bak böyle yapsam ben ne olacak? <laughs> Ya konuşmayacağım. Konuşursam siksinler beni.
Gençler kimse seçmesin. Allah rızası için bak seçme seçme. Bu haritadan nefret ediyorum.
Yok ya. Yok ya. Ben seçeceğim. Yarrağımı ye.
Seç. Amına kodumu. Senin yarran götünü sokarım bak. Ne?
<laughs> Oh.
Yapıyor Tüpçü.
<laughs> Va.
Ananı var ya mangal gibi üstüne sikerim ha.
Va. Tüpçü derler.
Oha lan. Nasıl?
Tüpçü.
Bir dakika.
Tanıma beni. Ananı sikeyim tanıma.
Nasıl yani?
Tanıma beni. Tanıma beni. Tanıma. Lan siktir git ya.
O- <laughs> Cidden tanımıyoruz değil mi?
Ananı sikim yapma. Gülme gülme. Hayır e, yapma.
Ama bütün çocuklar bizi denk geliyor ya.
Bak Twitch'ini aç bir. Twitch yükle. Sonra Rammus
Yaz T C kimlik numaramı da söyle. Telefon <laughs> ananı sikeyim yarraydık ya. Ya anama söyleyecektir şimdi. Gerizekalı ya. Orospu ya. Bak bu, bak bunlar kim biliyor musun? Bunlar Ayakçı gazete. Bunlar bir ortamın huzurunu bozan ee, ak yuvarlar. Tamam, ortamın huzurunu bozan. Mesela Ahmet'le Mehmet'in arasına girer. Ahmet ona der ki kanka bu çocuk geri zekalı. Bu çocuk ona anlatır ki bu çocuk sana orası bu çocuğu dedi. Bu, bunlar birbirine girer. Ha, şu an olay bu. Abi hesapla alabilir miyim? <laughs> Ama nasıl tanıyor ya? Özürlü gibi konuştum. Yoksa normalde de böyle konuşuyorum. <laughs> Olabilir belki bir ihtimal. Düşünmüyorum değil. Hesapta ne var biliyor musun? Ananı sikeyim. Hesap bildiğin full aktif full. Bir bakar mısın ya? Abi böyle bir hesabı daha önce görmedim. Çocuk trilyon basmış hesaba. Yok böyle bir şey olamaz ya. Easy game.
It's a game, it's a game, clap some money.
Ya Mera ya easy game.
Ah habibi.
Ya baby ya baby. Where from?
Yo. Yo, it's your boy.
Yo.
Yo.
Idiot boy, okay.
Yo, you're gay.
<laughs>
Yo, yo.
Yo baby yo.
Armanem. Urbaner tata fer.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Ananı sikeyim, ananı sikeyim. Be help, be help.
What?
Hey bro, what are you doing?
What are you doing, step bro?
Geri zekalı sikiyorum oyunun ananı sikeyim. Salaklarla oyun oynuyorum ya. A Q'su olmayan adamla aynı oyundayım ya. Sik kafasıyla beni ghostlama. Abi hesapta alabilir miyim? Yemin ederim oyunun keyfini alamadım. Ya oğlum insan pasaportun orospu çocuğu on birde koyar mı ya? Sen ne yaşıyorsun oğlum? Onu da yanlış yazmış. Bana mı yazdın onu?
Gir, gir, jet, jet, gir.
Aa.
Ya abi iyi misin?
Spike'sın, Spike'sın.
Abi beni Spike kurabilir miyim?
Spike'sın.
Aa.
Abi diyeyim ben
Sana.
Yetenek orada mıyız?
Beyler Jet Smurf. Tamam değil.
Ya ne Smurf amına koyayım ya, daha kurmuyor.
Aa!
Beyler, ben bir Aydan'a sustum.
Telefon şey
Al, aldığımız maçı verdik amına koyayım.
Hasan Aga'mı ben hala oradayım. Kimde değilsiniz?
Arda, Hasan'ı siktiler kardeşim.
Hasan Aga'mı geçen öldüren kişi.
Senin yanından siktiler. Arda senin yanında Hasan'ı siktiler.
Bak beni dinle. Beni dinle. Beni dinle.
Arda boş yapıyorsun
Bak beni
Nasıl siktiler biliyor musun?
gerçekten ya.
konuşturmuyorsun.
Hasan'ı böyle domatmışlar. Böyle şuradan ayırmışlar.
Yatırıp sikmişler.
Zing zing çat çat.
Yani konuşma bir.
Amına koyayım.
Konuşma.
Amına koyayım. Böyle yapıştır yapıştır siktiler sana, anladın mı?
Konuşma lan yarra. Konuşma konuşma. Bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika.
Sen bunu yediremiyorsun.
Şipik abi. Bana ister
Yediremiyorsun.
Hasan'ı sikmiş
inanın, ister inanmayın.
Söylüyorum.
almışlar, bu hala Hasan diyor
Bak İslam abi de
Sakin veriyorum.
kardeşim ya.
söyledi. Ben Ege abiyle yalnız
Geçene dedim ki Ege abi ya da Bordo dedim.
Ne anlatıyorsunuz oğlum?
uzattım. Yukarı çıktım.
Ege abi ya da Bordo dedim.
Ama sen diyorsun ki Bordo'dan korktum.
Ya Spo, oğlum gerizek salak falan mısın?
Bordo neden düğmeye basmadı?
Hani ee, şöyle bir oyuna...
Kavga mı?
Hayır.
Ne hakaret ediyorsun lan?
Ben hakaret etmiyorum sana.
Bak senin tersine veririm.
Dedi.
Bile bile senin tersine veririm. Bildiğim halde senin tersine veririm.
Bak oyunu kaybetlere kazan sikimi.
Benim üstüme gelme.
Ben infomu verdim. Sen diyorsun ki elektriğin iyice kaçtı. Zaten sana bunu aşılamaya çalışıyor adam.
Evet.
Yani sen mal olduğunu bildiği
Doğru, o da doğru.
Abicim,
için, sen geri
Ama konuş.
abicim Bordo benim
zekalı bir mal olduğun için
Aşılamasıyla oyun bitiyor abi.
onda değil.
amına kodumun
Neden aşılamaya çalışıyor?
Bordo neden?
agıvarsız salak, amına kodumun bizonu, ne bizonu la, siktimin mutant bir elli boyundaki e,
Bordo. Bordo neden? Bak
Abi.
e, şey Yüzükler Efendisi Hobbit'i.
Bir bak.
Seni siker bayıltırım.
Lan amına lan bir sus lan.
senin, senin ben burnuna sokayım.
Ama amına koyduğum yerine diyorum ki
Sana oy verdim.
Yazık amına koyayım.
Seni asla adam değil.
sen de
Direkt görevler asılacağım. Direkt görevler asıl. Ölmüş olabilirim bu arada.
Tamam sesini açık lan.
Info verilmiştir. Haydi geceler, hayırlı akşamlar.
Imposter.
Bak taşak geçiyor. Tipe bak ya. Aa şekiyor. Ananı sikeyim.
Bulmasanıza. Reportlamayın lan.
<laughs>
Oha!
Kurusu. Ya sen ne yavşak bir adamsın. Ölmeden önce yanında adam götürülür mü? Amına kodumun piçi.
Bordo seni mi götürdü? Ne oldu orada?
Bordo. Büyük piç kurususun abi.
Piç kurusu.
At vurdu ya.
Abi ben imposter değilim bu arada. İsmail Yusuf'un taklidini yaptın, anlamadınız.
Gel.
Taştaydı.
Yusuf mu? Senin var ya babanı Kreuzberg dağlarına götürdüm. Amına koyduğumun Yusuf'u. Atın bunu. Babasını Kreuzberg'de götünden siktiğim. Bana laf atıyor.
Atanla yan yanaydı.
Hi guys, ben Rammus elli üç. Ne haber kardeşim? Ben de çok iyiyim. Like, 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 like atmayı unutma. Cansın. Yorum da atma unutma. Daha da cansın. <laughs> Öpüyorum sizleri. Bir isteğiniz, bir arzunuz olsa varsa bana Discord'dan ulaşabilirsiniz, tamam mı? Yani Instagram'dan. Hayırlı geceler, hayırlı akşamlar. Mert bir kameraya baksana. Bak normalde tipim böyle değil değil mi?
Aynen.
Yani değil. Yani kamera ne kadar güzelleştirmişler.
Yok lan o anlamda değil yani.
Nasıl yani?
Ters, sanki ters kamera ya. Benim suratım böyle değil de biraz sağ tarafa doğru.
Kamera ters değil oğlum. Yok, alakası yok oğlum.
Ha.
Şimdi sola bakıyorsan sol, sağa bakıyorsan sağ.
İçmemişim bugün hayret.
Hmm, yok.
Bugün değişik, enteresan.
No.
Dünyanın sonu geliyor. Diyeceğim bir şey var mı?
Canın sağ ol.
Bu kadar mı? Özlü bir söz.
Allah'a emanetsiniz. Allah'a emanetsiniz.
Ama <laughs> siktiğimin mikrofonu burada.
Allah'a emanetsiniz.
Bu kadar mı? Yani hiç böyle güzel bir söz. İnsanlar vedalaşırken bu kadar kısa konuşmaz.
Allah'a emanetsiniz.